Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fatma'nın Mutfak Hayatı'na. Fatma Hanım akşam menüsüyle karşınızda. Güzel bir zeytinyağlı pırasa yapacağım. Benim evde çok pırasa yiyen yok ama pazara gittiğimde şöyle gördüm, pırasalar da çok güzeldi. 5 tane pırasa aldım arkadaşlar. Şimdi malzeme olarak neyim var burada? 5 adet pırasa, bir tane limon, 2 tane havuç, bir de şöyle haşlanmış pirincim var arkadaşlar. Bu pirinç haşlanmış, sade pirinç pilavı yapmıştım. Ben böyle dökmem, artanları dökmem. Bunu poşetleyip buzluğa atıyorum. Çorbaya falan kullanıyorum ama şimdi ben bunu pırasaya kullanacağım. Yani bu pişmiş pilav buzluktaydı, poşetleyip de koyuyorum. Ben dökmem. Kesinlikle dökmem çünkü pirinç çok pahalı. O yüzden dökmüyorum. Böyle değerlendiriyorum. Siz de böyle pirinç pilavınız falan arttığı zaman buzluğa koyup da çorbaya falan kullanabilirsiniz. Atmayın. İsraf etmeyin. Çünkü buna çok muhtaç oluyoruz. O yüzden bunu da demek istiyorum. Bu benim yaptığım pilavdan artan pilav. Bütün malzemem bu arkadaşlar. Şimdi ilk önce pırasalarımı doğramayla başlayayım. Havuçlarımı soyayım. Ondan sonra da yapım aşamasına geçelim. Size iyi seyirler. Bana da kolay gelsin. Şimdi havuçlarımı soydum arkadaşlar. Hemen şöyle çok küçük doğramayacağım. Bu şekil şöyle şekil şekil güzelce doğrayayım. Hemen tavama alalım. Pırasayı da aynı şekilde doğrayalım arkadaşlar.
Hep hamur işi olmasın dedim. Bir de akşam yemeği olsun dedim bu video. Yani ben genelde yemeklerimi yapıyorum. Ama çekmiyorum işte. Video konusunda sade hamur işine odaklandım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sevinirim. İlerlemiş olurum. Sizden tek ricam videolarımı izleyin, beğeni yapın. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Videolarımı destek olmuş olursunuz. Kesinlikle ve kesinlikle ücretsizdir abone olmak. Ben şimdi şu yeşil kısım saplarını kısımlarını bunları çok seviyorum. Yeşil olan bölgeleri. Bunlardan da bir iki parça koyacağım. Çünkü ben çok seviyorum. Yeterli. Çünkü çok yapmayacağım. Çok yaparsam yiyen olmaz. Buna ben hemen bir su tekrar geçireceğim arkadaşlar. Doğradıktan sonra tekrar bir su geçirdim. Hemen güzelce limonumu da sıkayım. Şöyle. Şimdi limonu böyle sıkarsan içine çekirdekleri yemeğin içine gider. En iyisi şöyle bir tane limonu sıkalım. Bir kenarda dursun. Şu sap kısımları, yaprak kısımlarda kaldı. Bunlar da değerlendiririm elbette ki. Yumurtayla vesaire bir şeyler yaparım. Bir kenarda dursun. Hemen tavamızı ocağımıza alalım. Hemen tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Şimdi buna zeytinyağı ekleyeceğim biraz.
Yeterli. 2 yemek kaşığına yakın zeytinyağı koydum. Saf zeytinyağı bu. Bunu fazla karamelize yapmayacağız arkadaşlar. Renk çıkartmayacağız yani. Şimdi böyle bir karıştıralım. Hemen pırasalarımı da ekleyeceğim. Çok basit arkadaşlar. Zeytinyağlı pırasa. Bazı şeylerde görüyorum da yani böyle çorba gibi yapıyorlar. Ama ben çalıştığım yerlerde genelde mesela yemek sitelerden yemek gelirdi. Pırasayı bu şekilde yapardılar. Şimdi hiç kavurmayacağım arkadaşlar. Şöyle sıkmış olduğum limonu da şunun üzerine ilave ediyorum. Bir tane limon sıktım. Portakalınız varsa portakal da sıkabilirsiniz. Şöyle altında kısalım. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şeker. Şöyle kameramı şöyle çekeyim arkadaşlar. Böyle suyumu da hemen koydum ısınsın. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Çünkü pirincim pilav olduğu için pirinçte de tuz var. O yüzden çok koymayalım tuzu.
Şimdi benim portakalım olmadığı için bir tane mandalina sıkacağım. Bunu ekleyeceğim. Hemen sıktığım mandalinalarda suyunu koyuyorum arkadaşlar. Dilimde dolaştı. Kusura bakmayın. Bu kadar. Hemen ocağımızı şunu kapatalım. Şöyle 2 su bardağı su ekledim. Fazla su koymayacağım. Bu suyla güzelce pişsin. Başka bir malzeme yok arkadaşlar. Ben pırasayı bu şekilde yapıyorum. Hemen kısık ateşte güzelce pişsin. Daha sonra da pirincimi ekleyeceğim. Pirincim de kenarda dursun. Pırasayla havuçlar pişene kadar. İlk önce ateşi hızlandıralım. Sonra pişene yakın kısalım. Pişmeye başlasın, o zaman kısalım arkadaşlar. Şimdi pırasa, havuç pişmeye başladı. Hemen altını kısalım arkadaşlar. Altını kısarak kısık ateşte güzelce pişsin. Pırasayla havucum pişti. Şimdi üzerine pirincin birazını ekleyeceğim. Toplamda bir çay bardağı pirinç eklemiş oldum arkadaşlar. Şöyle karıştıralım bir güzel.
Hemen şöyle üzerine de maydanoz doğramıştım. Dereotu da olur. Ben maydanoz tercih ettim. Hemen ocağımı kapattım, yemeğin altını. Şöyle çok az zeytinyağını üzerine gezdireceğim arkadaşlar. Yeterli. Piştikten sonra şöyle tabağıma almak istiyorum. Görüntüsü şahane oldu. Şöyle yemeğim çok güzel oldu. Hemen pratik arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.